Kanal D ekranlarında yayınlanan ve kısa sürede geniş bir izleyici kitlesine ulaşan Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncuları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal son günlerde sosyal medyanın en çok konuşulan isimleri haline geldi. Nedeni ise yer aldıkları bir reklam kampanyası. İkilinin İsrail'e verdiği destek nedeniyle birçok ülkede boykot edilen Coca-Cola markasının reklam yüzü olması büyük bir tepki dalgasına yol açtı. Sosyal medya kullanıcıları bu tercih nedeniyle hem oyuncuları hem de diziyi hedef alarak boykot çağrısında bulundu. Birçok kişi Coca-Cola ile özdeşleşen bu reklam kampanyasının duyarlı sanatçılardan beklenen tavrın çok uzağında olduğunu savundu. Tepkilerin merkezinde ise ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo'nun 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda verdiği mesaj yer aldı. Hatırlanacağı üzere Ronaldo bir basın toplantısında önünde duran Coca-Cola şişelerini kenara itmiş ve su için diyerek doğal olanı tercih etmişti. Bu hareketi o dönemde tüm dünyada takdir toplamış ve Coca-Cola markasına yönelik eleştirilerin simgesi haline gelmişti. Bugün sosyal medya kullanıcıları Ronaldo'nun bu tavrını örnek göstererek Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ı vicdansızlıkla suçladı. Yapılan paylaşımlarda "Keşke Ronaldo kadar vicdanlı olsaydınız. Paranın her şeyi satın alamayacağını ne zaman anlayacaksınız? Certified, Ronaldo'nun bir hareketi sizin reklam anlaşmanızdan daha değerli gibi sert ifadeler dikkat çekti. Dizinin sadık izleyicileri arasında da hayal kırıklığı büyük. Birçok kullanıcı diziye olan ilgisini kaybettiğini belirterek bu saatten sonra izlemem şeklinde yorumlar yaptı. Eleştirilerin büyümesiyle birlikte dizinin reytingleri ve geleceği de tartışma konusu oldu. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal cephesinden ise şu ana kadar herhangi bir açıklama gelmiş değil. Ancak kamuoyundaki baskı ve tepkilerin büyüklüğü, oyuncuların yakın zamanda bir açıklama yapmak zorunda kalabileceğini gösteriyor. Tartışmaların ne yönde evrileceği ve dizinin bu krizi nasıl atlatacağı merak konusu. Ancak görünen o ki sadece bir reklam anlaşması hem oyuncuların kariyerinde hem de dizinin gidişatında ciddi etkiler yaratacak gibi görünüyor.